Arkadaşlar şimdi yarışa yarış yapacağız. Arkadaşlar bir de önceki videomda demiştim. Geçe birazdan yapıyoruz demiştim ya. Onu yapamadık. Video çok uzun olur diye. Şimdi biz seçiyoruz karakter.
Piper V S.
Evet, Piper V S'si attık. Arkadaşlar şimdi biz karakterlere geçip şey yapacağız. Ee, neydi? Yarış. Biz seçip geliyoruz. Ulti doldurmak yasak değil. Başla.
Lan! Beni öldürmedi ya.
Yenen benim. Başla. Ben? Ya kazanan o. Aynı anda. Aa, başlatmamışım. Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum ya. Berabere kaldı, yendik. Biz yine yapıp geliyoruz. Arkadaşlar başka karakter alıyoruz. Hocam öldürdü. Salman.
Tamam. Oğlum bana sıkıyor ama sen. Ben ne yapayım, ben de sıktım abi.
Hocam yine yapıyoruz. Başla. Yendim.
Abi böyle istenmez.
Yendim.